Üreticinin çok iyi fikrim geldi dediği zamanlar olur ama aslında bir olmamışlık vardır. Hani bir şeyler eksiktir sanki. Uygulamada çalışmayacağını ancak viral olursa alacağı zammı düşünür. Alıcı ise bir reklam görür ve bu tam benlik der. İşe yarardır, pratiktir, kullanışlıdır. Kullanacağı yerleri düşünerek heyecanlanır. Doğru yere para harcadığı için vicdanı rahattır. Aldığı ürünü ise neredeyse hiç kullanmadan sadece taşınma esnasında toplanırken görürsün.
Sizlere bir kavanoz fiyatına bir değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 4,5 hiç değil, tam tamına 5 kavanozunu sadece 100 TL'ye gönderiyoruz.
Eskiden böyle programlar kanallarda daha yaygındı. Hayattaki tek eksikliğinin Hyper Melter olduğunu düşünmeye başlaman gibi.
Tanrı aşkına, bu buz küplerinin nesi var böyle?
Gerçekten de tam olarak ihtiyacın olduğunu düşündüğüm şey. Bu bir Hyper Melter. Buna ne dersin ha?
Aman tanrım, bu ne muhteşem bir alet. Şimdi bu ufaklık sayesinde artık lanet olası buz küplerimi eritebileceğimi mi söylüyorsun yani?
Evet, doğru duydun dostum. Bu alet sayesinde buzların erimesi için beklemek zorunda değilsin. Ve daha da iyisi aynı anda tam tamına 2 adet buz küpünü eritebiliyor.
Vay canına, bu tam olarak ihtiyacım olan şey.
Onunla tanışmak ister misin?
Şaka yapıyor olmalısın. Bunu ne zaman soracaksın diye bekliyordum.
İnanmayacaksın ama tam olarak karşında ve seni dinliyor.
İşte buradasın küçük dostum. Neler yapabileceğini görmek için gerçekten sabırsızlanıyorum.
Görüp görebileceğin en yetenekli alet ama küçük bir problemimiz var.
Hadi ama çıkar şu lanet olası baklayı ağzından.
Pekala, bunu sen istedin. Arkadaşlar arasındaki buzları eritemiyor diyecektim.
Wow, bu gerçekten de sağlamdı. Seni küçük budala.
Bazılarının söğüşleme olduğu bağırıyor adeta. Oyuncu tamlamasıyla <clears throat> yapılanlar mesela. Oyuncu bilgisayarı bunlardan biri değil. Sadece ilk taşı atan bu olduğu için çoğunun da müsebbibi oluyor aslında. Suçu günahı yok halbuki. Hatta en isminin hakkını veren de bu kesinlikle. Oyuncu koltuğu. Yani oyuncu olmayan oturamaz gibi bir tribe giriyorsun ama hani rahat poponu koyuyorsun. İşlevini yerine getiriyor. Baba koltuğu ise babadır hakikaten ama. Şimdikiler gibi plastiği bilmem kaçıncı kalite, derisinin kokusu ile canlı hayvan dişlediğinizin zannedilmeyeceği, içi atık sünger ve moloz parçalarından doldurulmuş değil. Kendini gerçek bir oyuncu zannediyorsun değil mi? Hem de oyuncu çorabın olmadan. Konsol oyuncuları için düşünülerek tasarlandı. PC oyuncularının Half-Life 3 bekler gibi beklemek zorunda olması üzücü. İç mekanlar için üretildi. Oyunun heyecanıyla çorapla yalın ayak dışarı çıkmak isteyen kendini bilmez oyuncuların önüne geçmek için bu açıklamayı yaparak yüreğimize su serpmişler. Oyuncuların en iyi performanslarını sergilemeleri için kusursuz konfor, destek ve tutuş sağlar.
Yani o kadar inanarak anlatmış ki. Bir oyuncu çorabına ihtiyacım olsaydı ihtiyaç olabilecek her şey düşünülmüş. Tek sorun ise sanırım oyuncu çorabının hangi ihtiyaçları karşıladığını henüz bilmememiz. RGB veya titreşim <laughs> barındırmayan bir oyuncu ekipmanı ha? Muhtemelen yıllar sonra değerini anlayacağımız 105 dolarlık başka bir ürün daha. Ve yine vizyoner bir hareket. Tebrikler.
Çok faydalı top makinesi.
Peki hayatınızda hoşlanmadığınız biri varsa, gerçekte ona yapmak isteyeceğiniz şeyler için o muhteşem bahaneyi buldunuz desem peki? Ona bunu denetmelisiniz. Bu yeleği giyin ve Mortal Kombat 2'de aldığınız her darbeyi vücudunuzda hissederek güzelce dayağınızı yiyin. Hem de 89 dolara. Küçükken baba dayağı yemediyseniz bu ürün güzel bir alternatif olabilir. Ürünü üretecek olan Aura şirketinin ses ve görüntü teknolojileri başkan yardımcısı Larry Schultz, oyuncuların oyunu sadece duymakla kalmayıp hissetmesi gerektiğini düşündü. Aura Interactor, kullananın göğsünde ve sırtında ses sinyallerini algılayan ve bu düşük frekanslı ses bilgilerini yumruk, tekme gibi hareketleri temsil edecek şekilde titreşimlere dönüştüren teknolojiye sahip giyilebilir bir ürün aslında. TV veya herhangi bir stereo sisteminin ses çıkış jackına takılarak da kullanılabiliyordu. Ürünün titreşim yoğunluğu ve hoparlöründen çıkan seslerin yüksekliğini de ayarlayabiliyordunuz. Sorun şuydu ki dayağı yerken de atarken de hep aynı tepkileri alıyordunuz. Ses sinyallerinin şiddeti veya alınan hasarın bölgesiyle alakalı farklı programlanmış geri bildirimler yoktu. Dolayısıyla hep aynı yerinizden ağrıyordunuz. SNES ve Sega Mega Drive ile uyumlu olarak çalışan ürün 1994'te piyasaya sürülmüştü. Ayrıca ticari olarak satışa sunulan ilk giyilebilir teknolojik üründü kendisi. Sanal gerçeklik teknolojisi oldukça pahalı bir teknoloji. Sinemada 3D film izleyemeyenlerin gazetenin aynı isimle kupon karşılığı verdiği 3D gözlükle teselli bulması gibi. Sanal gerçekliğin isminin dahi bilinmediği yanlış zamanlarda yanlış ürünü icat etmek gibi sanki biraz. Ucuza mal etmenin sonucu ise açık. Ucuz etin yahnisi. Ancak hayalet avcısı gibi hissedebilmek bambaşka bir duygudur muhtemelen. Atari 2600 kontrolcünüz ile mutlu değil misiniz? Emin olun Atari size daha fazlasını verecek. Hem de doğa ile iç içe bir yolla. Çözüm ise Stick Station. 1983 yılında oymacılık ve kakmacılık sanatlarına dair eserleri oyunlarda görmek oyuncuların gelişim açısı. <laughs> Bu ne ya? Düşük skor sendromunuza son vermek mi istiyorsunuz? Her şeyin ilacı doğada hakikaten. El krampları ve bilek yorgunluklarını yok ediyor. Kullanımdan önce mi sonra mı? <laughs> İsabet oranınızı arttırıyor. 14.95 dolara hem de. 1,5 kilogramlık bir tahta istiyorsanız Atari sizi bunu sanayide kestirmekten kurtarıyor.
Konami 1991'de Laser Invasion oyununu yapacak ve bu oyun için ürettiği ürünle Nintendo'nun 1984'te bulduğu NES Zapper oyun tabancasına rakip olmaya çalışacaktı. Sese duyarlı çalışan bu alet, oyuncu ürünün mikrofonuna ateş diye bağırdığında sağ gözündeki nişangah ile TV ekranının kesiştiği noktaya bir atış gerçekleştiriyordu. Sorun ise ateş yerine herhangi bir şey söyleseniz de yine ateş edebiliyor olmanızdı. Yapımcılar ateş derler diye düşünürken oyuncular niye sadece ateş diyeyim ki demişti. Cihazın algılama ve isabet oranı da oldukça zayıftı. Bu da oldukça sinir bozucuydu. Daha da kötüsü ürün kullanıldığı yerde herhangi bir ses algılarsa saçma sapan yerlere ateş ederken buluyordunuz kendinizi. Ürün Laser Invasion oyunu için tasarlanmasına rağmen NES Zapper'ın çalıştığı bütün oyunlarla uyumlu şekilde çalışıyordu. Ürünün tek olumlu tarafı da bu galiba. Tavsiyem ise ürünü yalnız başına kullanmanız. Yaptığınız bu hareketleri birinin görmesini istemezsiniz bence.
<laughs> Yeah, boy.
Bildiğiniz bütün kadın programlarını unutun. Çünkü Nintendo hepsinin işine son verecek teknolojiyi 1969'da çoktan bulmuş bile. Cihaz açık hale getirildikten sonra kadın ve erkek kişileri metal sensör düğmelerden birini tutuyor. Boşta kalan diğer elleriyle de birbirlerinin ellerini tutuyorlar. Cihaz üzerindeki gösterge 1 ila 100 arasında bir değer gösteriyor. Bu değer birbirlerine karşı duydukları sevginin gücünü gösterirmiş. Aşk test cihazını bulduğunda 28 yaşında bir Nintendo çalışanı olan Gunpei Yokoi ise şu açıklamayı yapıyor. Aşk testi kızların elimi tutmasını sağlamak için ne yapabilirim diye düşünmemden doğdu. Bu sayede epey bir kızla el ele tutuştum. Tabii ki bir noktada sadece el ele tutuşmaktan daha fazlasını yapmak istediğimi hissetmeye başladım. Öptüğümde ise cihaz daha iyi sonuçlar veriyordu. Seni küçük hınzır aşk çocuğu seni. Gevrek gevrek gülersin tabii. Her buluş bir ihtiyaçtan doğuyor ama Gunpei Yokoi bunu baya baya kişisel ihtiyaçları için kullanmış. Ürün Amerika'da Libido Design üretmiş. Lido Design pardon. 60'lı yıllarda Japonya'da flört adabı oldukça katıydı ve Gunpei'nin bu bahanesi başarısının en önemli parçasıydı. Kafası çalışan adamın hali başka. Çıktığı yıl olan 1969'da 12 dolara satılan ürün 2010 yılında Tenyo firması tarafından lisanslı olarak tekrar piyasaya sürüldü ve 55 dolara satıldı. Nintendo'nun gerçek elektronik bileşenler kullanarak ürettiği ilk üründü aynı zamanda. Ne kadar iyi bir sevgilisin. Aşk testini kullanarak öğren. Cihaz aslında sadece kalp atış ritmini ölçüyordu. Aşk yerine çiftin iletkenlik seviyesini ölçtüğünü ise kimseler bilmiyordu. Senin aşkın da yalanmış be Nintendo.
Gelir misin lütfen?
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.